Herkese merhaba, ben Büşra. Sizlere neden İYTE Elektrik ve Elektronik Mühendisliği bölümünü seçmelisiniz sorusunun cevabını kendi hayatımdan örneklerle açıklayacağım. 2017 yılında İYTE Elektrik ve Elektronik Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Lisansımın ikinci yılında hocamın referansıyla Belçika'da fiber optik üzerine Erasmus stajı yaptım. Üçüncü yılında ise hem İstanbul hem Ankara'da stajlarımı tamamladım. Lisans hayatımın son yılında Aselsan'da yarı zamanlı çalışırken İtalya'nın en başarılı mühendislik okulu Politecnico di Milano'nun telekomünikasyon bölümünden yüksek lisans için kabul aldım. Yüksek lisansımın son senesinde hem İtalya hem Kaliforniya'da çalışan değerli hocam ve ekibiyle genetik algoritma üzerinde çalışarak elde ettiğimiz Fever Tree algoritmalarını Avrupa şehirleri network planlamaları üzerine uyguladık ve bu sonuçlarla yüksek lisans tezimi tamamladım. Sonrasında mesleki eğitim nedeniyle San Francisco'da 2 ay gibi bir süre bulundum. Şimdi ise Almanya'nın Frankfurt şehrinde enerji verimliliği üzerine bir şirkette çalışmaktayım. Bölümde bize sağlanan faydaların arasında İngilizce akademik eğitim almamız, uygulamalı deney çalışmalarımız ve hocalarımızın akademik tanınırlığının çok büyük etkisi olduğunu söylemeliyim. Eğer sen de bu olanaklarla kariyerine başlamak istiyorsan bence sen de İYTE'ye gelmelisin.